Tekrar merhaba arkadaşlar. Elektriklenen iletken ve yalıtkanlarda yük dağılımı nasıl olur? Ee, basit bir şekilde anlatacağım bunu. İletken katı cisimler yüklendiğinde yükler daima iletkenin dış yüzeyinde toplanır. Ee, yani bu düzgün bir cisim ise şekilde görüldüğü gibi düzgün bir küresel cisim olduğunu düşünürsek şeklin artı yükler ne yapıyor? Mesela merkeze koysak bunların hepsini birbirlerini itebilecekleri en uzak noktaya doğru itiyorlar. Yani yükler oraya yerleşiyorlar. İtme kuvvetinden kaynaklı. Eğer bu düzgün olmayan bir cisimse gördüğünüz gibi sivri uç tarafında yük miktarı daha fazla. Yük yoğunluğu daha fazla oluyor sivri uçlarda. Dolayısıyla bunu da unutmayacağız. Sivri uçlarda, uçlarda yük yoğunluğu daha fazladır. Daha fazladır. Dolayısıyla e, yük dağılımı bu şekilde oluyor. Düzgün olmayan bir cisim. Yalıtkan düzgün olmayan cisimler için. E, yalıtkan bir cismi bahsetmek isterse, istersek de mesela balon, yalıtkan bir cisim. Şöyle bir balon çizelim şöyle. Çok acayip bir balon oldu. Biz balonu yükledik. Şuraya sürttük işte. Bu yükler burada kalıyor arkadaşlar. Birbirlerini itemiyorlar. Çünkü e, serbest elektronlar yalıtkan cisimlerin üzerinde rahatça hareket edemedikleri için o bölgede kalıyor. Yani e, iletken yalıtkanı birbirinden en çok ayırt edebileceğimiz şeylerden bir tanesi bu şekillerdir. E, sadece elektriklediğimiz bölgede yalıtkan cisimlerde ne bulunuyor? Elektrik yük, elektrik yük söyleyemedim. Ah! Elektrik yükleri bulunuyor. Evet. Gidelim. İçten dokundurma diye anlattığımız nötr içi boş silindire yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda durum nasıl oluyor? Şimdi nötr cisimdeki durum neydi arkadaşlar? Hemen buraya çizelim. Eksiler ve artılar bir arada bulunuyor değil mi? Çok çizmeyeyim de sonra yer kalsın. Her tarafta eksi ve artı yük sayıları birbirine eşit şu anda. Bunlar birbirlerini tutuyorlar. Şurayı bir düzgün çizelim. Evet. Artı yüklü cismi içten yakınlaştırdığımız zaman etkili elektriklenmede ne yapıyordu? Eksi yükleri en yakınına çekiyordu. Değil mi? Dolayısıyla şu dış kısımda bulunan eksiler ne tarafa doğru gidecek içten yakınlaştırdığımızda? İç tarafa doğru gidecekler. Dolayısıyla e, burada artı yüklü cismi içeriye doğru şöyle sarkıttığımızda oluşacak durum aynen şey olacak. Eksi yüklerin hepsi içeride bulunacaklar. Tam düzgün çizemedim, özür dilerim. Şu şekilde bir durum olmuş oluyor.
Bu artı yüklü cismi artı yüklü cismi dokundurduğumuz zaman arkadaşlar artık dokunduğumuz cisim tamamen nötr duruma geliyor. Ve bunun bütün yükünü silindir almış oluyor. Nasıl alıyor bunu? Şu az önceki bir, bir, bir önceki şekilde baktığımız zaman ki artı yükler dokundukları anda şu bölgelerdeki eksi yükleri ne yapıyor? Kendine çekiyor doğal, doğal olarak. Dokunma ile elektriklenme olduğu için orada artı ile eksi birbirine dokunuyor ve diğer hepsi birbirini ne yapıyor? Sıfırlıyor. O arada işte elektronların gittiği yerdeki artılar, dört tane artı mesela, fazlalık olmuş oluyor artık nötr iletken cismin üstünde. Dolayısıyla iletken silindiri biz artı yüklü yüklemiş oluyoruz. İçten dokundurduğumuz cisim de nötr cismin iç, içi gibi oluyor. Tamam mı? Son olarak bu olayı elektrik yüklerinin iletkenin dış yüzeyinde bulunduğu, içi boş iletken ve silindirlerin iç kısmında yük bulunamayacağını Faraday bulmuştur arkadaşlar. Onu da Faraday kafesi denen bir düzenekle yapmıştır. Ben burada basit bir şeklini çizmeye çalıştım kendi <laughs> çabamla. Ee, bu şu demek arkadaşlar. Şu bir jeneratör, Van de Graaff jeneratörü denir buna. Üzerinde elektrik yükü oluşturduğumuz zaman şu uç kısım sivri uç yaratıyoruz. Sivri uçlarda ne oluyordu? Elektrik yükü fazla oluyordu. Aynı şekilde e, kafesin uç kısmıyla birbirine yaklaştırdığımız zaman burada bir elektrik atlaması oluyor. E, yıldırım olayında olduğu gibi. Ancak bu kafesin içerisinde bindiğinizde, yani o bindiğinizde diyeyim, iç, kafesin içerisine geçtiğinizde siz bu elektrikten hiçbir şekilde etkilenmiyorsunuz. Bu akımdan hiçbir şekilde etkilenmiyorsunuz. Ee, bu olay da yüklerin iç kısımda değil, iletken cisimlerde yüzeyde bulunduğunu gösteriyor. Dokunsanız belki hepiniz çarpılırsınız buna. Ama dokunmadığınız müddetçe herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Dolayısıyla bu olaydan faydalanarak yüksek binalar, uçaklar, yanıcı ve patlayıcı maddelerin bulunduğu bölgeler ve tarihi yapılar korunuyor arkadaşlar. E, hatta üretilen araçların çoğunda da yıldırım düştüğünde bu tarz bir şeye maruz kalmamak için bu etkiyi yapacak şekilde araçlar üretiliyorlar. Evet, şimdi sadece e, Coulomb kuvveti ve elektrik alan kaldı dokuzuncu sınıf seviyesinde. E, onları da anlattıktan sonra e, elektrostatik ile alakalı ilk kısmı bitirmiş olacağız.